Yani gerçekten de hani beklentiler noktasında biraz daha bu faiz indirimi noktası ötelendi mi? Faiz artışı durdu denirken, durdu durur denirken tekrar en azından bir faiz artışı daha olabilir mi diye merak ediliyor. Mehmet, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Fed bir faiz artışı daha yapacak muhtemelen ama artık bu son mesajını verdi. Fakat yeni bir gerçek ortaya çıktı. Artık Amerika'da faizler eskiden alıştığımız gibi %1-2 değil, %4-5'tir. Bu faiz seviyesine alışın mesajı verdi. Nitekim bugün Wall Street Journal'ın kapağında güzel bir haber vardı. Yani faizler uzun süre değil, hep yüksek kalacak diye bir haber vardı. Neden böyle? Yani neden Fed'den bir faiz indirimi bekliyoruz ki? Faizleri çok arttırdı. Amerikan ekonomisi yavaşlar, sendeler, resesyona düşer. Dolayısıyla Fed faizleri indirir beklentisi hakim. Bu kadar faiz arttırdığı halde Amerikan ekonomisinde öyle adam akıllı bir yavaşlama yok. Yani ne rakamlar bunu gösteriyor, ne borsa bunu gösteriyor. Ben 2 haftadır Amerika'daydım. Kendim de kendi çapımda gözlemler yaptım. Yani %4,5, %5 faize rağmen Amerika'da adam akıllı bir yavaşlama yok. Sadece senin verdiğin bir data, pardon biraz önce mortgage'lı kredili ev satışları ile ilgili bir data vardı. Orada %15 bir gerileme var. %15 de öyle bir çöküş anlamına gelmez. Yani bir normalleşmedir. Ben Amerikan ekonomisinin dünkü mesajlarda Fed'in faizlerin nötr seviyesi yükseldi mesajı vardı, dikkat ederseniz. Bu yeni bir söylem. Yani faizlerin yeni seviyesi budur artık. Bunu kabul edin. Ona göre hayatınızı yönlendirin diye bir mesaj çıktı bence. Bu sadece Amerikalıları ilgilendirmiyor. Dünyanın her doların faizi 4 ila 5'tir.
Bütün dünyayı ilgilendiriyor.
Örnek vereceğim. Bu hafta pazartesi günü Arçelik yeni bir Eurobond sattı.
Hı.
400 milyon dolarlık 5 yıl vadeli. %8,5 dolar faiziyle sattı bunu. Türkiye'nin en iyi şirketlerinden biri. Yani Türkiye'deki bir şirket dolar bazında borçlanacaksa %8,5'tan başlıyor bu.
Bugün.
Amerika'daki benzer tahvilin faizi 4,5 5 yıllık. Üzerine 4 puan ekleyerek Arçelik borçlanıyor. Bence bütün blue chip Türk şirketleri için, hatta hazine için de benzer oran geçerlidir. Yani artık doların baz faizini 5 civarında alın, hesap kitabınızı da buna göre yapın diye bir anlam çıkıyor bundan.
Bu ekonomik projeksiyonlardaki federal fon faiz oranı %4.6'dan 5.1'e yükseltilmiş, revize edilmiş 2024 için. 2025'te 3.4'ten 3.9'a.
Bu Fed'in faizi zaten, yani politika faizi.
Evet, aynen. Aynen. 2026'da 2.9'a. Şimdi politika faizi neden düşürsün ki diyorsun ya, 2.9'a gelmesini öngörüyor zaten 2026'da.
Hı hı. Enflasyonun da hedefe yaklaştığı bir senede.
Kesinlikle, tabii. Tabii.
Ama 3 sene sonradan bahsediyoruz. Yani 3 senede neler değişir? Bir kere Amerika'da başkanlık seçimi var. Çok tartışmalı bir başkanlık seçimi. Oradaki polarizasyonu bir görsen Didem. Yani demokratlar ve cumhuriyetçiler Trump'ın ortamı germesiyle sanki bir Amerika yerleşik, gelişmiş bir demokrasi değil de bir hani Türkiye'de falan yaşanır bu kadar polarizasyon. Öyle bir polarizasyon var. Ben 2-3 yıl sonrasının öngörüldüğünü pek düşünmüyorum. Bunlar tahminlerdir.
Evet.
Uzadıkça tahminin güvenilirliği azalır.
Peki, şunu söyleyebilirim ben. Dün faiz kararından önce Haziran ayında bir faiz indirimi olasılığı %50'ler civarındaydı. Şimdi bakıyorum Eylül'deki veri 55, %55'e çıkmış. Yani fiyatlamalarda da bir faiz indirimi olasılığı 55, nasıl var mı?
Hı hı. Hala var ama olasılık. Yani beklemeyin böyle bir şey. Ha,
%41.4 bu seviyeye düşmüş.
%50'nin altına indi.
Evet, aynen.
Okey, tamam, anladım.
%50'nin üstüne çıktığı ay ise Fed'in 18 Eylül'deki kararıyla önümüze geliyor. Dolayısıyla hani dünkü faiz kararının ardından böyle bir fiyatlamada öteleme var faiz indirimi noktasında. Zaten fiyatlamalar da o yönde değil. Sadece Haziran'da başlaması daha önce beklenen faiz indirimi serisinin Eylül'e ötelenmiş olduğunu okuyorum ben. O da %50 ve üzeri seviyedeki olasılığı.
Eylül 2024 dedi mi?
Tabii canım.
Bir sene sonraya yani.
Evet, yani evet bir sene 2024'ün sonbaharı.
2024'ün
Ama
o zaman tam da seçimden önce mi oluyor?
Kasım'da, 7 Kasım'da var bir tane daha Fed, 4 Kasım'da olması lazım seçimin.
Kasım seçim var. Yok, başkanlık seçiminden hemen 1-2 ay önce bence ilki olarak agresif faiz hareketleri olmaz. Fed politikaya karışıyorum diye algılanmasın diye bence 2-3 aylık orada bir şey olur. Nötr bir periyod olur Fed'in.
Bilmiyorum, bu kadar hani daha uzun süre yüksek seyreden faizlerin bankalar üzerinde artan bir strese yol açıp açmayacağını düşündüğünüzü sorayım. Mehmet, ne dersin?
Ya bir örnek paylaşayım. Şimdi Bank of America'da hesap açarsanız Amerika'da, BOFA'da.
Sen açtın galiba bu gidişi.
Evet, kızımı okula götürdüm ve açtık.
Hı hı.
Mevduatınıza, dolarınıza %0,5 faiz veriyor. %1 değil, yıllık.
Tabii.
Bu parayı alıp 4,5'tan Amerikan tahviline koyabilir BOFA. Yani %4 spread elde ediyor. Dolayısıyla ben bankaların karının azalacağını değil artacağını düşünüyorum. Yani bankaların çalışma ortamı daha yeni normalleşiyor. Uzun yıllardır para kazanamıyorlardı. Dolayısıyla hisse senedi biraz Amerika'ya gitmişken oradaki hisse seçeneklerini de çalıştım. Ben BOFA'yı iyi bir hisse senedi olarak bir liste hazırladım. Orada bir arkadaşın oğlu borsaya alışsın diye ona bir portföy hazırladık.
Ondan bahsetmiştin, evet.
Bora'nın portföyü. Bora'nın portföyüne ben BOFA'yı da koydum. Kodu BAC. Sadece bu gözlemle. Yani Amerika'da bankalar artık para kazanmaya başlıyorlar. Çünkü faiz ortamı normalleşti.
Tabii. Mevduat faizi yok gibi bir şey. Sıfır neredeyse yani işte %0.
Türkiye'de de, bakın Türkiye'de de bugün bir banka raporu çıktı. Bence güzel bir rapordu. HSBC'nin banka raporu ve şunu söylüyor. Bankalar artık 50-60'tan tekrar kredi vermeye başladılar. Eskiden baskı altında çok düşük faizlerle kredi vermişlerdi. Şimdi faizler normalleşti. Piyasa faizinden, yani ne gerekiyorsa, hakkı neyse o faizden kredi vermeye başladılar. Hakkı neyse o faizden mevduatını toplayacak. Bu da daha normal bir çalışma ortamıdır ve Türk bankalarına al vermiş. Ben bu görüşe de katılıyorum. Yani faizlerin normalleştiği bir senaryo bankalar için kötü değil, iyi bir senaryodur.
Peki. ECB'den sen ne bekliyorsun diye sormak istiyorum Mehmet'e. Çünkü yani şu da bir gerçek, işte bugün mesela Merkez Bankası üyesi Stournaras bir yorumda bulundu. O da diyor ki faizlerde zirve seviyeye geldik. Bir sonraki hamle artık faiz indirimi şeklinde olur. Katılır mısın, katılmaz mısın?
Fransa'dan da ciddi bir talep geldi. Artık bıçak kemiğe dayandı, artık bu faizleri arttırmayın diye. Bence ECB daha fazla politik baskı altında. Dolayısıyla faizleri daha arttıramayacak. Zaten Fed de durdu. Yani bir tane daha ya yaparım ya yapmam, o da son mesajını verdi. Buradan işte bugün Bank of İngiltere Merkez Bankası mesajı aldı ve durdu.
Evet, BOE.
Bir de enflasyon da belli bir gevşeme trendine girdi gibi gözüküyor gelişmiş ülkelerde. En kötüsü İngiltere'ydi. Orada bile bir hafif düşüş var. Bence Türkiye'de bile, biraz sonra tartışacağız ama özellikle Özlem'in görüşlerini merak ediyorum. Benim birkaç datadan gördüğüm, özellikle tatlı endeksim var benim.
Ya bunun da
Artık fiyat artışları yok Didem. Yani 90 lira, kadayıf fiyatı 90 lirada sabit gidiyor son 1-2 aydır benim gördüğüm. <laughs> Benim yani çok az tabii algının seçiciliği bu ama yaptığım gözlemler enflasyonda bir şeye geldik, trend yavaşladı yani böyle plato yaptı.
Ben diyorum ki Mehmet Gerz mutlaka TÜİK'e bir tatlı endeksi hazırlasın. Sepette değilse de sepete girsin o kadayıf. Çünkü var mıdır?
Vardır onlar endekste de. Yani fiyat artışları, dünya bir korktu, her yer korktu. En kötüyü biz yaşadık, Arjantin ve biz. Enflasyon korkusu bence aşılıyor. Ama enflasyon düştüğü için fiyatlar düşecek zannediyor kimse. Fiyatlar düşmez enflasyon düştüğü için.
Tabii. Evet. Bunu reklamdan sonra açıklayalım, olur mu?
Enflasyon tamam.
Çünkü Türkiye'ye girmek istiyorum. O özellikle bu tarafta çok fazla sayıda soru olduğunu da görüyorum. O yüzden bir yere ayrılmayın. Teşekkür ediyorum. Mehmet, sen nasıl yorumladın Merkez Bankası'nın kararını ve bundan sonraki hamlenin ne olmasını bekliyorsun? Belki buna ek olarak sadece bundan sonraki hamle değil de yıl sonunda aslında politika faizini nerede görmeyi bekliyorsun?
Bugün piyasanın beklediğini yaptı Merkez Bankası. Çünkü bir önceki toplantıda piyasanın önüne geçmişti.
Hı hı.
Ciddi bir kredibilite açığı kapatmıştı. Bugün piyasanın beklediği yönde bir adım atarak kredibilite oluşturmaya devam etti. Yani Merkez Bankası, ben mesela 4 puan yapar diye bekliyordum. 30'un biraz altı ama 5 puan yaptı. Artık politik baskı altında olmadığını, yeni para piyasası kurulu üyelerinin oraya ciddi bir ve başkanın ciddi bir farklılık getirdiğini, buna da siyasi iradenin yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rıza gösterdiğini piyasa görüyor. Çünkü bu yönde defalarca açıklamalar yapıldı. Neden defalarca açıklama yapılıyor? Çünkü daha önce yaşanan olaylar öyle ki, hani şurada anlattığımız zaman biz mi ülke olarak bunları yaşadık diye tekrar hayretler içinde kalabiliriz. O pişmanlık mı diyeyim, mahcubiyet diyeyim. Yani yapılan ekonomik deneyin öyle mahcup edici sonuçları ortaya çıktı ki sadece bir örnek vereceğim. Bugün Brezilya Merkez Bankası faiz indirdi. 50 baz puan. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 500 baz puan faiz arttırdı. 10 katı. Bugün Brezilya'da yıllık enflasyon %4. Bak 4 diyorum.
Hı hı.
Türkiye'de yıllık enflasyon 60. Geçen ay enflasyon bizde 10 geldi. Yani Brezilya'nın yıllık enflasyonunun 2,5 katı bir ayda enflasyon yaşadık biz. Yani yaşanan ekonomik deney, bu deneyde rol alan bir sürü teknokrat, siyasi, bürokrat bu sonucu bu ülke adına dürüst bir şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu yeni Merkez Bankası yönetimi veya yeni ekonomi yönetimi bütün krediyi hak ediyor. Yani geçmişte yapılanın faturası o kadar ağır ki, o yüzden Brezilya Merkez Bankası örneğini verdim. Brezilya bugün 50 baz puan faiz indirdi. Geçmişte doğru şeyleri yapan bir Merkez Bankası. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası geçmişte yapılan olağanüstü hataların faturası olarak bugün 500 puan faiz arttırdı.
500 baz puanlık faiz artışına gitti.
Ve çok daha ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Normalde bir Merkez Bankası faiz arttırdığı zaman o ülkenin borsası düşer. Bugün Borsa İstanbul neden %4 yükseldi?
Şimdi ona gelecektim. %3.64 arttı.
Bu çok ilginç bir sorudur. Burada faiz artarken neden Türkiye borsası coşuyor?
Ya birkaç tane cevabı olabilir diye düşünüyorum ben bunu ama konuk sensin. Sen söylersen biz de yani...
Bence soruma cevap vereyim. İstiyorsa Özlem cevap versin. Özlem'in şeyini de merak ederim.
Hayır yani yok yok sen cevap ver ama hızlı cevap ver. Bak süremiz bitiyor.
Yani nasıl oluyor da Türkiye faiz artıyor, borsa coşuyor.
Ha?
Bu nasıl olabiliyor? Neden acaba? Aynen benim de düşündüğüm cevap oydu.
Değil mi?
Yani doğru adımı attığı için, atabildiği için, atmasına izin verildiği için piyasa bunu coşkuyla karşılıyor. Yani Türkiye faiz politikası normalleşiyor önce. Faiz yeni denge noktasını bulunca ki yakın olduğumuzu düşünüyorum. O zaman dövizi de bırakacak. Dün Özgür Demirtaş Hoca'nın bir tweet'i vardı. Dövizi de bırakın, o da serbest piyasada dengesini bulsun diye. Ama Özgür Hoca'ya bir mesajım var. Türkiye'de önce faiz dengesini bulmalı ki onun çapa görevi yaptığı bir piyasada döviz daha sakin yeni denge noktasına gitsin. O anlamda bence doğru bir icraat yapılıyor. Tebrik ediyorum ekonomi yönetimini. Bu çok zor dönemi oldukça usta ve mahir bir şekilde yönetiyorlar. Ben bu kendi adıma tebrik ediyorum. Piyasa da tebrik ediyor zaten.
Tabii piyasanın verdiği bir yüksek kredibilite var.
Bakın piyasanın reaksiyonuna bakın.
Şimdi bankacılık endeksiyle ilgili, daha doğrusu bankacılık sektörüyle ilgili her iki konuğuma da sormak istiyorum. Önce Mehmet sana sormak istiyorum. Sizin portföy yapınızda herhangi bir güncelleme var mı? Bize bir hatırlatır mısın? Çok kısaca çünkü süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Tabii varlık dağılımında TL faizi sokmaya karar verdik. Tekrar, çünkü TL faizler anlamlı bir seviyeye geldi. Mevduatlar %40, 41 gibi. Artık portföyde %10 civarında bir Türk lirası faiz biz yer vereceğiz. Ama buna karşılık neyi azaltacağız?
Kaç? %10 mu?
%10.
Tam neyi azaltıyorsunuz?
Neyi azaltacağımıza karar verme sürecindeyiz. Altını azaltmaya karar verdik. Çünkü yüksek dolar faizi karşısında altın ilerleyemiyor.
Hı hı.
Yerinde sayıyor. Onun dışında Türk hisse senedi mi azaltalım yoksa global hisse senedi mi, o konuyu düşünüyoruz. Çünkü Türk hisse senetlerinde iyi bir momentum var.
Yabancılar daha yeni yeni geliyorlar. Yani gerçek büyük yabancılar daha yeni yeni geliyorlar. Çünkü ekonomi politikalarına olan güven, bunun arkasında siyasi irade olduğu, tekrar bir Naci Ağbal olayı yaşanmayacağına dair bir güven sağlama süreci yaşadı Türkiye. O konuda bu New York ziyareti bence önemli oldu. Bundan sonra daha büyük, daha ciddi yabancı yatırımcıların borsaya girdiğini görebiliriz. Bu da endeksi işte 8 binlerden 10 bin seviyelerine taşıyabilir ki o yönde revizyonlar görüyoruz.
Yıl sonu beklentin o...
Bizim kurum daha revize etmedi hedefini.
Hı hı.
8400 endeks hedefiyle çalışıyoruz ama ben birkaç tane büyük kurumun, örneğin bugün Ak Yatırım 11.000 hedef açıkladı. Deniz Yatırım 10.250, yani 10-11 bin seviyesinde endeks hedefleri görmeye başladık. Ben bunun olağan, yani imkan dahilinde olduğunu düşünüyorum sene sonuna kadar.
Mustafa Bozok sormuştu bu soruyu. Program harika diyor. Sağ olunuz. Mehmet Bey'e varlık dağılımlarına bir değişiklik var mı diye sorabilir misiniz demiş.
Var ve cevap vermeye çalıştım şu anki, evet.
Evet. Muhittin Bey, borsada kredili işlem faizi artışı borsamızda ne derece baskı oluşturur diye soruyor.
Yabancılar girdiği zaman o şeyi alırlar. Yani kredililerin mecburi satışları, çünkü maliyet çok yükseliyor. Yabancılar o şeyi alırlar diye düşünüyorum ama dikkat edin, borsadaki biraz borsanın niteliği de değişiyor. Bugünkü yükselişe bakın. Çok genişe, broad base denir ya, dağılan böyle bir sürü hisse, daha dengeli bir yükseliş olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ben bankaların önümüzdeki aylarda yükselişte liderlik rolü sergileyeceğini, bu da Türkiye borsasının eski doğasına daha uygun olduğunu, yani yabancıların etken olduğu veya aktif olduğu bir borsada bankalar, büyük hisse senetleri daha bir lokomotif roldedir. Öyle bir noktaya doğru gitmekte olduğumuzu ve bunun da daha sağlıklı bir borsa olduğunu düşünüyorum.
Peki. Ve yıl sonu tahminin nedir diye soran bir izleyicimiz var, Adem Bey. Onda biraz önce paylaşmıştık, 10-11 bin arası bir şey olabilir diyor Mehmet Gerz.
Olabilir yani
Ama henüz kurum olarak revize etmediler yıl sonu hedeflerini.
çalışıyor araştırma departmanının şirket değerlerinden hareketle ortaya koyacağı bir hedef var.
Hadi ama bak 8 bine geldik zaten yani.
<laughs> Ama aşağıya düşüyor, düşer gibi yapıp sonra tekrar geliyor.
<laughs> Peki.
Bugün tam böyle cetvel gibi 8000 endekste kapattı.
Evet, evet, evet. Başka bir şey geldi mi diye bakayım. Agresif yatırımcı Rize'den Mehmet Hocama selamlar demiş. Arjantin gibi mi hocam? Faiz yukarı, borsa yukarı diye soruyor.
Çok güzel sormuş. Bak Rizeli'nin sorusuna bak. Sofistike Arjantin, Brezilya benzetmesi varken o Arjantin'i hemen gündeme alıyor.
Arjantin.
Çünkü enflasyon rejimi olarak Türkiye Arjantin'le yarışıyor.
Cevabın ne peki? Evet mi?
Yani Arjantin kadar kötü olduğumuz, olmaya doğru gidiyorduk bu arada. Doğruya doğru ama son şeyde tornistan yaptı Türkiye ve ciddi bir tornistan yaptı.
Hı hı.
İşte Mehmet Şimşek'in gelmeden önce yaptığı 4-5 görüşmeyi düşünelim. Demek ki çok önemliymiş. Yetki aldı, sonra yetkiyi tekrar tazeledi ve şu anda bağımsız bir ekonomi yönetimi gösteriliyor ve Cumhurbaşkanı da ona destek veriyor her hafta bir iki kere.
Hı hı. Evet.
Yoksa piyasa da inanmayacak. Bu sayede piyasa tekrar rayına girmeye başladı. Bence kötümser olmaya gerek yok. Bir önceki senin programını dinledim ben. İki akademisyen büyüğümüz. Oldukça kötümser değerlendirmeler duydum. Ben o kadar kötümser olmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani
Biz iki hocamla yalnız tabii piyasa dinamiklerinden ziyade ekonominin dinamiklerine biraz daha odaklandık. Orada da özellikle altını çizdikleri konu yapısal reformların, yani bizim ihtiyacımız olan sermaye girişinin daha ziyade doğrudan yatırımlar kısmını ilgilendiren boyutu. Orada bir miktar daha çalışmamız gerektiğini söylediler.
ama Didem, yapısal reform Türkiye'nin IMF ile 20 yıl önce yaptığı şekliyle düşünmemek lazım. Zaman değişti. Türkiye'nin şu anda yapacağı yapısal reform emeklilik reformudur. Bu konuda ciddi bir açık var. Orta vadeli programda bu konuyla ilgili önemli bir önerme var.
Hı hı.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Ben kıdem tazminatının da onun içine katılarak ortaya güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum ki orta vadeli programda yatırımların iç tasarrufla da finanse edilmesi önceliği var. Bunlar önemli şeyler.
Tabii.
Yani bir
Mehmet, bunu müsaade et ne olur. Bak hiç bölmek istemiyorum ama 23.01 oldu.
tamamdır.
Bir sonraki yayında, birlikte yaptığımız yayında bunu tekrar konuşalım.
Ama sen gidiyorsun diye biliyorum.
Yok yok, tam bunu bir <laughs> tekrar konuşalım şimdi sen de yani. Peki Özlem Bayraktar Gökşen, çok teşekkür ediyorum sana. Ve Mehmet Gerz, sana da her zaman olduğu gibi renk kattınız.
İyi akşamlar.
Her ikiniz de eksik olmayın.
Biz sana teşekkür ederiz.